Tekrar kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Hemen konumuzdan bahsetmek istiyorum. Aklınızdaki kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor olabilir? Bu konuya dair deste seçmeli bir açılım gerçekleştireceğim. Her zamanki gibi video öncesi seçimlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben hızlıca ilk desteden başlıyorum. Evet, ilk desteği seçenler için kartları karıştıralım. Bakalım bu kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor olabilir arkadaşlar? Enerjinizi nasıl yorumluyor olabilir? Sizdeki durumu nasıl bir yansımayla yorumluyor olabilir? Şöyle desteği karıştıralım. Aklınızdaki kişinin sizde gördüğü enerji nedir? Evet. 3 tane kart seçeceğim. Açalım. Pekala, hemen yorumlamaya başlayalım. Şimdi karşı taraf sizde son zamanlarda ne görüyor olabilir? Bir kere güçlü bir karakter yapısı görüyor. Kesinlikle enerjinizi, davranışınızı, hayata karşı tutunma çabanızı, yaşam stilinizi kuvvetli ve iradeli bulduğunu söyleyebilirim. Kesinlikle kimseye ihtiyacınız yok. Bunun farkında olabilir. Bir şeyleri kendi başına halleden, kendini siper alan, güvenliğini kendine inşa eden bir insan var burada. Özdeğer sahibi, özgüveni yüksek, hayata karşı direniş amacı olan bir insan. Şu an hayatınızda bir takım zorluklar olabilir. Hayatınızın şu an çok da sizin elinizde olmayan sebeplerden ötürü gidişatını engelleyen sebepler varsa bunların farkında olabilir. Örnek veriyorum, para sıkıntısı olabilir, ekonomik anlamda kendini rahat hissetmemek olabilir veya aileden yana gelen bir sıkıntı olabilir, sağlık problemi olabilir. Her neyse problem, bunları halletmeye çalıştığınızı biliyor olabilir. Motivasyonunuz kesinlikle yüksek. Neşeli, sıcakkanlı, samimi, güler yüzlü birisi olduğunuzu düşünüyor. Son zamanlarda sizi aslında dışarıya renk vermeyen bir kimlikte görüyor. Belki de arkadaşlarınız, sosyal ilişkilerinizde düşüklükler varsa bunları kendi içinizde halletmeye de çalışıyor olabilirsiniz ama burada sanki ben hani güçlü olmalıyım. Kimseye boyun eğmemeliyim. Kimsenin dediğine hemen evet dememeliyim. Onaylamamalıyım. Kendi direktifim olmalı. Kendi düşüncelerime saygı duymalıyım gibi bir bakış açınız olduğunu biliyor olabilir. Şu an yalnız olsa bile hani yalnız bir kale gibi düşünün. Birçok kişi sizinle uğraşıyor olabilir. Çok düşman kazandığınız bir evrede ve dönemde olabilirsiniz. Ama bunları bir şekilde de olsa hani göğüsleyebildiğinizi düşünüyor kısaca. Hani ben zorluk gördüm ama bunlar beni anka kuşu misali dönüştürdü dediğinizi biliyor olabilir. Bu insan sizi son zamanlarda gördüğünde bir tık böyle tutkulu bir enerji hissediyor olabilir arkadaşlar. Çünkü bir şeytan kartı var. Yani kesinlikle libidonuzun yükseldiğini, Cinsel isteklerinizin yoğunlaştığı bir dönemde olduğunuzu, belki de şu anda hayatınızda birisi olduğunu düşünüyor olabilir. Yani burada cinsel yaşamla ilgili bir vurgu var arkadaşlar. Buna da ekstra olarak dikkat ediyor olabilir. Yani sizin aslında hayatınızdaki gidişat, işte hayatınızda biri var mı? Varsa nasıl bir ilişki, ciddiyete gider mi, resmiyete varır mı? Bunları çok düşünüyor olabilir. Ve bu düşüncelerden sıyrılabilmek adına bir tık daha böyle geri planda bir düşünce tarzı var ama burada bunu söylemeliyim. Yani karşı taraf bunu çok alenen yapmıyor olabilir. Arka planda sizi merak eden, sizi gözlemlemeye çalışan biri var. Ayrıyetten sizi çok beğeniyor olabilir. Çok güzel bir enerji yansıttığınızı düşünüyor. Yani çekici, seksapalitesi yüksek, kendine güvenen, ortama girdiğinde dikkat çeken birisi olduğunuzun kesinlikle farkında. Ve bu insanın size karşı koyamadığı bir çekim duygusu olduğundan bahsediyor aslında. Nitekim bu sonuca da varılabilir. Çünkü karşı taraf şundan şüpheleniyor. Yüksek ihtimalle hayatında biri var ve bir başkasıyla bu duyguları paylaşıyor olarak düşünüyor olabilir. Bu da onda kıskançlık, takıntı, obsesyon duygusunu yaratıyor olabilir arkadaşlar. Bunu da dipnot olarak geçmek istiyorum. Herkese uyumlanmayacaktır. Bunun da altını çizmek istiyorum. Uyumlananlar alsın sadece bu kısmı. İmparatoriçe kartı Venüsyen bir etkidir arkadaşlar. Bize doğurganlığı, sanatı, verimliliği, yaratıcılığı, ikna kabiliyetini, ilhamı gösteren bir kart. Dolayısıyla Venüs bir de Afrodit'in gezegeni. Dolayısıyla bize güzelliği veriyor, çekiciliği veriyor, seksapal duyguları veriyor, dişiliği veriyor ve bir şeyleri üretmeyi veriyor. İnsan sizin çok başarılı birisi olduğunuzu düşünüyor gerçek manada. Hani hem fiziki dünyada bir problemi çözebilecek yetenekte hem de mental açıdan da kendi motivasyonunu yakalayabilecek, kendine alan açabilecek, özgürlüğüne düşkün birisi diyor sizin adınıza. Yani bir tık bireyselliğinize önem verdiğinizi bilen birisi olduğunu zaten en başta belirtmiştim arkadaşlar. Burada son zamanlarda size karşı yoğunlaşan, aşırı tutku hisseden, kendini sizden alıkoyamayan, bir tık zaaf çalıştıran bir insan var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Birkaç kart daha seçelim. Burada ben ondan çok etkileniyorum, onu çok beğeniyorum, ona karşı koyamadığım enerjiler var. Ya onun yanına gitmek istiyorum diyor olabilir. Eğer aranızda mesafeler varsa barışmak istiyorum, görüşmek istiyorum. Bu temalar yoğun olabilir. Eğer bir küskünlük yoksa, bir dargınlık yoksa, konuşuluyorsa ilişki düşünüyor olabilir bu kişi. Evet, devam edelim. Evet, sizin enerjinizin bir şekilde yükseldiğini düşünüyor bu insan. Enerjinizi yükseltecek şeylerin çok farkında olan bir insansınız. Yani bu ne demek? Benim enerjimi ne yükseltiyor? Beni en üst kademeye ne çıkartır? Ben bunu biliyorum. Kendimin farkındayım. Kendimin bilincindeyim. Bu kavramlar çok yüksek. Yani sizin aslında ruhsal organizasyonları çok iyi tamamladığınızı, kendinize çok bağlı olduğunuzu bilen bir insan bu. Veya bunu fark ediyor olabilir son zamanlarda. Devam edelim.
Evet, dişil. Kesinlikle çok dişil bir enerjiniz var. Bunu söylemeden geçemeyeceğim. Bir imparatoriçe kartı geldi arkadaşlar. Bu da dişil enerjiyi gösteren bir karttır. Altında ekstra olarak yine bir dişil enerji geldi. Şimdi dişil enerji nedir? Şefkati bilendir. Korumayı kollamayı bilendir. Duyguları yaşamayı bilendir. Dolayısıyla az önce anlattığım kavramlar da tabii ki bunun içerisinde olmak üzere. Sizin böyle çok yoğun bir enerji çalıştırdığınızı düşünüyor. Şu an bir şeyler almaya çok müsaitsiniz. Dişi enerji almaktır. Eril enerji vermektir. Bunu unutmayın. Denge dediğimiz kısım var ya, bununla bağdaşıyor. Şimdi bu insan sizin bir şeyler hak ettiğinizi bilen bir insan olabilir. Mesela bir adım, bir eylem, bir aksiyon, bir şeyleri görme kabiliyeti. Bunları hak ettiğinizi biliyor olabilir. Ama buna karşılık kendisi ne verebilir veya size ne sunabilir bunu düşünüyor olabilir. Pekala, devam edelim. Evet. Arkadaşlar şöyle bir şüphesi olabilir. Hayatınızda biri var ve bu kişiyle ciddi bir şeyler düşündüğünüzü biliyor olabilir. Ekstra olarak şu yorumu da getireceğim. Bu insan sizinle evlenmeyi çok düşünüyor olabilir. Gerçekten hani ben bu kişiyle evlensem, ciddi bir yola koyulsam ne olur, ne yaşanır kargaşası da yaşıyor olabilir ama bence hayatınızda biri olduğunu düşünüyor. Bu sembolik olarak geldi. Yüzük neyi anlatır arkadaşlar? Bir kişinin başının bağlı olma durumu. İlla ki nişan söz olmasına gerek yok. Bir kişinin hayatında biri olduğunu gösteren bir simgedir aslında. Bu insanın kıskançlığı, kendine yediremediği, gururunu ekart ettiği durum bu da olabilir. Ya hayatında birisi varsa ben ne yapabilirim? Çok mu geç kaldım? Zaman çok mu geçti? Bunları çok düşünüp kendi kendini bloke ediyor olabilir. Gece vakitleri bu insan sizi çok düşünüyor yüksek ihtimalle. Kendiyle baş başa kaldığı ve gerçekten bir şeyleri sorguladığı dönemlerde çok aklına geliyor olabilirsiniz. Eğer bu insanla uzun zamandır görüşemiyorsanız ve uzun zamandır da bir araya gelmekte sıkıntı varsa arkadaşlar, bu insan o uzaklığı da bitirmek istiyor olabilir. Çünkü burada bir sıcak enerji verdi. Yani kesinlikle yakınlık kurmak, mesafeleri aşmak, duvarları aşmak, hani ben bittim gittim muhabbetlerinden çıkmak istiyor olabilir. Bu insan artık egosunu aşmaya da çalışıyor olabilir sizinle alakalı olarak. Yani ben bu zamana kadar ego yaptım, gitmem dedim, yapmam dedim ama artık yapacağım yani, dayanamıyorum dediği bir noktada olabilir. Çünkü sizi kaybettiğini düşünüyor. Burada kaybetme korkusu yok. Kaybettiğini düşünmek var. Yani artık bir şeylerin imkanının olmadığını, olanağının kalmadığını veya artık bir şeylerin imkanı varsa bile çok düşük bir ihtimal olduğunu bilen bir insan olabilir.
Ben burada kaybetme korkusu hissetmedim dediğim gibi. Gerçekten sizin kendi başınıza bir birey olma halinizi gördüm. Bu çok güzel. Ben sana bağlı değilim. Seninle yürümüyorum, seninle doğmadım, seninle ölmeyeceğim. Ha, olmuyorsa ben kendi yoluma bakarım imajını çizdiğinizi görüyorum. Ve bu insan da bu imaja çok derin bir şekilde kapılmış gibi görünüyor arkadaşlar. Bu insanın size karşı tutkusal manada hele de çok derin bir çekim duyduğunu ve size karşı koyamadığını söyleyebilirim. Sizin fotoğraflarınıza çok bakıyor olabilir arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarınızı inceliyor olabilir. Bireysel fotoğraflarınıza ve yanınızdaki insanlara çok dikkat ediyor olabilir. Yani yanınızda kim var? Kız mı var, erkek mi var, ortamlarda mısınız, neredesiniz? Bunları merak eden bir insan olabilir. Parmaklarınıza çok bakıyor olabilir. Yüzük var mı? İşte bir nişan var mı? Söz var mı? Eğer uzun zamandır bir ayrılıksa hayatınızda ciddi bir mesele olup olmadığını da merak ediyor olabilir. Adeta bir prenses gibi görüyor arkadaşlar. Eğer erkekseniz prens olarak yorumlayabiliriz. Yani bir kral kraliçe olarak düşünelim. Sanki böyle kendi hükmünde, kendi kalesinde bir şeyleri halletmeye çalışan birisi var burada. Eğer bir erkekseniz sizi çok yakışıklı, karizmatik buluyor olabilir. Gerçekten bu kişinin çok fazla aklındasınız. Onu söyleyebilirim. Yani sizi böyle idealize etmiş olabilir. Ben bu insanla evlenmeyi düşünüyorum ya da ciddi bir şeyler düşünüyorum kafasında olabilir. Erkek olun, kadın olun, burada çok fazla tutkusal bir çekim, fiziksel uyum, ten uyumu yüksek oranda çıktı arkadaşlar. Bunu da tekrardan söyleyebilirim arkadaşlar. Evet, birinci destenin yorumu bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. İkinci desteği seçenler için hemen yoruma başlayalım. Kartları bir seçelim arkadaşlar ilk önce. Evet, ikinci deste için hemen kartları seçelim. Bakalım bu kişi sizi son zamanlarda nasıl görüyor? Enerjinizi nasıl yorumluyor olabilir? Veya sizden nasıl bir enerji algılıyor olabilir? Doğru bir enerji kanalı var mı aranızda? Hemen bakalım ikinci deste için neler söylenilebilir? Şöyle desteği karıştıralım. İkinci deste için hangi durumlar ve hangi opsiyonlar mevcut? Evet, 3 kart seçiyorum. Kartları açalım. Şöyle yapacağız. Pekala, hemen yorumlamaya başlayalım. İlk sırada ne var? Kupa onlusu kartı var. Bir kere karşı taraf için şu enerjiyi veriyor olabilirsiniz. Aile kurmak, yuva kurmak, huzur, bereket, bolluk enerjilerini yansıtıyor olabilirsiniz. Kupa onlusu kartı geldiği zaman arkadaşlar huzur ve güven teması çok yüksektir. Bu kartın bir su enerjisinden olmasından kaynaklı tabii ki duygular ön planda. Yani duygusal anlamda bir tamamlanma enerjisini gösteriyor. Onlu rakam. Dolayısıyla seri bitiyor. Şeyler tamamlandı ve çok güzel bir şekilde sonuçlandığı gösterir aslında. Bazılarınız için çocuk hayalini gösterebilir.
Bazılarınız için evlenmeyi gösterebilir. Aynı evi paylaşmayı gösterebilir. Bu kişinin sizinle ilgili ciddi bir hayali olabilir. Sanki bu insan şunu söylüyor. Seninle tüm renkleri tadabilirim. Yani sen benim hayatımda olursan bütün yanlışları, eğrileri, doğruları görebilirim. Bakın burada rengarenk kupalar resmedilmiş arkadaşlar. Yani iyisiyle, kötüsüyle, negatifiyle, pozitifiyle senin hayatımda olmanı istiyorum diyen bir kişi var aslında karşınızda. Çok da güzel resmedilmiş. Burada cıvıl cıvıl, yani bir aile teması, bir şeyleri beraber inşa etme teması çok yüksek. Bu insan size çok güveniyor olabilir arkadaşlar. Yani sizin ciddi ilişki insanı olduğunuzu düşünüyor olabilir. Sadakati, aidiyeti, iyimserliği çok iyi bilebilen ve kavrayabilen bir insan olduğunuzu düşünüyor olabilir arkadaşlar. Bu insanın sizinle ilgili hayallerinden bahsettiğini görüyoruz ilk sırada aslında. Güzel hayalleri var ama sanki uzun süredir sessiz olan bir insan. Durgun olabilir, kendi halinde olabilir, bir inzivada olabilir bu kişi. Ya da çok spesifik olarak tatilde olabilir. Kendine vakit ayırdığı ve burada aslında hayatın soyutlandığı kısmında olabilir bu kişi arkadaşlar. Ne demek istiyorum? Hayatın çok içinde olmayabilir. Yani şu an her şeyi dışarıdan bir gözlemle incelemeye çalışıyor olabilir bu kişi. Hayattan ne istiyorum, ne amaçlıyorum, ne görmek istiyorum, gerçekten evliliğe hazır mıyım gibi bir soruyu düşünüyor olabilir bu kişi. Ya da ben çok yalnız hissediyorum, artık hayatımı biriyle paylaşmalıyım düşüncesi de olabilir. Bu kişi sizi düşündüğünde ve gördüğünde yüksek ihtimalle bu hissiyatı veriyorsunuz. Sıcak bir enerji var burada. Yani onu koruyup kollayacağınızı düşünüyor olabilir. Eğer bu insan annesi babasından sevgi görmemiş birisi ise onu sevgiyle kuşatacağınızı düşünüyor olabilir. Annesiyle babasıyla sıkıntı yaşamış, görüşmeyen bir insansa hani belki ben bir aile kurarsam kendi ailemden farklı olur düşüncesi olabilir. Ya da en basit bir korkusu olabilir. Yani ailem tarafından sevgi görmediğim için ileride evlilik yaptığımda da bu sıkıntıyla baş etmek zorunda kalabilirim düşüncesi bazı şeylerden onu alıkoyuyor olabilir arkadaşlar. Şimdi bu birazcık daha spesifik bir durum. Herkese uymayacaktır. Dolayısıyla burada bir genel açılım yaptığımızı unutmayın. Yani bir kolektif açılım bu. Size uyuyorsa alın arkadaşlar. Benim burada gördüğüm temiz niyetli bir insan var. Sizde gördüğü enerjiyi saf bir yorumla gerçekleştiren bir insan var. Yani çok katkı maddesinin olduğu bir düşünce tarzı yok. Dış etkenlerden, dış sebeplerden çok etkilenmiyor olabilir. Bireysel hanesinde sizi düşünen bir insanı görüyorum. Korkuları ve endişeleri çıkmış burada arkadaşlar. Dediğim gibi aile kurmaktan çekiniyor olabilir. Bu aileyi sürdürmekten, sorumluluk almaktan ve bunun için yapabileceklerinden, kısıtlılığından, sürekliliğinden endişeli olabilir. Bu insan kendine bir yol haritası çizmeye çalışıyor ve bu yol haritasından yanında kim olmalı ve bu yolda olmayı hak eden kişi kim? Bunu çok merak ediyor ve bunun cevabını bulduğunda bence harekete ve eyleme geçebilecek bir insan. Pekala, ama burada sizinle alakalı güzel bir hayalinden bahsetti bu kişi.
Sizi çok içselleştirmiş olabilir. Size karşı yoğun duyguları olabilir. Bir şeyler yaşama konusunda böyle tek düze bir ilişkiden ziyade hani birbirimize sahip çıkabileceğimiz ve gerçekten güvende hissedebileceğimiz, yani bizi tatmin edebilecek bir ilişki yaşayalım mantığı var bu insanda. Pekala, devam edelim. Evet. Arkadaşlar, eğer bu kişiye geçmişte bir konuda hayır dediyseniz veya restleştiyseniz bunu düşünüyor olabilir. Üzerinde bastırılmış duygular diyor. Şimdi ağacın gölgesi ters pozisyonda geldi. Belki de gerçekten bu insana ters davranmış olabilirsiniz. Yani şunu da tahmin edebilir. Belki ben bu niyetle gitsem bana inanmayacak, güvenmeyecek bir insan. Yani şöyle bir tepki vereceğinizi düşünüyor olabilir arkadaşlar. Ben sana geçmişte güvenmiştim. Sen güvenimi kırdın. Ben şimdi sana tekrar bel bağlayıp yoluma bakamam veya seninle bir yola koyulamam gibi. Hani böyle direkt belki reddedici olmayan ama kırıcı olabilecek bir konuşma yapacağınızı düşünen ve tahmin eden bir insan olabilir. Eğer böyle bir reddetme durumu yoksa söyleyebilirim. Bu kişi gerçekten kabul görmemek ve sizin tarafınızdan terk edilmekten korkan bir insan olabilir. Bence bu insanın geçmişte yaşadığı bir aldatılma korkusu veya yaşadığı bir aldatılma hikayesi olabilir bilmediğiniz. Evet. Uzlaşmak istiyor olabilir. Küskünlükler varsa, dargınlıklar varsa barışı sağlamak istiyor olabilir. Bu destede şunu çok hissettim arkadaşlar. Bu insanla fiziki dünyada kopuk olabilirsiniz. Yani görüşme imkanınız pek olmayabilir. Ama hayal dünyasında, bilinç altında çok fazla yer edinen bir insansınız. Belki böyle bir şeylerin olmasını dileyen, umut eden, tevekkül halinde kalan bir insan var burada. Olursa çok güzel olur ama ne yapacağımı bilmiyorum. Şu an biraz korkularım ön planda diyen bir kişiyi görüyoruz. Bu insanın biraz korkuları ve endişeleri sizinle de alakalı olabilir yalnız. Bunu da es geçmeden söylemek isterim. Yani sanki sen bana hemen evet demeyeceksin diyen birisi var. Evet. Yaratıcı kartı geldi. Burada kendine ilham vermeye çalışan, belki de sizden bir ışık, sinyal bekleyen bir insan olabilir. Burada karşı tarafın ufkunu geniş görüyorum arkadaşlar. Çünkü bir evlilik kartıyla açtı. Ciddi ilişkilere çok hazır olabilir. Şu an kafası bazı şeylere çok netleşmiş olabilir. Hani deriz ya, bazen yalnız kalmak bir şeyler konusunda karar vermemizi hızlandırabilir. Bu insan hızlılık temasıyla gelmedi, onu söyleyebilirim. Sakin ve temiz bir kafayla aldığı bir karar bence bu. Bu kararını da yürürlüğe sokacak gibi. Sadece eğer size adım atacaksa böyle çok derin bir fikirle, yani böyle gerçekten ciddi bir girişimle hareket etmek istediğini gösterir bu kart. Çünkü sanki sizin güveninizi geçmişte kırmış ve incitmiş bir insan var. Tekrar kendini inandırmak, güveninizi sağlamak veya sizin ona karşı inancınızı kuvvetlendirme konusunda efor ve savaş vermesi gerektiğini biliyor olabilir. Arkadaşlar bu insan böyle şey gibi bir hayal de kuruyor olabilir. Yani iki tane çocuk, işte biri kız biri erkek.
Kız olan birazcık daha büyük çıkmış, küçük olan erkek. Belki böyle hayalleri olabilir. İki tane çocuk sahibi olmak, baba olmak, anne olmak. Böyle durumlar söz konusu olabilir. Size anneliği, babalığı çok yakıştıran bir insan olabilir. Ya da sizinle ilgili hayaller kurarken böyle çok fiziki dünyada hayaller kurmuyor olabilir. Ya da tutkusal bazlı hayaller kurmuyor olabilir. Ben bu insanla önümü görürüm. Ya da ben bu insanla bir şeyler başlatırsam ailelerimiz uygun, birbirimizin yaşamına ayak uydurabiliriz gibi bir düşünceye de kapılıyor olabilir. Size sarıldığını, size kavuştuğunu, barıştığınızı düşünüyor olabilir bazı kesim arkadaşlar için. Yani eğer dediğim gibi arada küskünlük varsa bir şeylerin barışı sağlanmış ve artık o hani buzlu kısımdan çıktığınızı düşünüyor olabilir. Eğer sizi çok geçmişte bekletmiş bir insansa bu insana karşı artık sevginizi, ilginizi kaybetme durumuna geldiyseniz arkadaşlar, bu yüzden de red cevabı yiyeceğini düşünüyor olabilir bu kişi. Yani sen beni reddedeceksin, bunun sebebi de seni bekletmem olacak gibi bir tabiri ve yorumu düşünüyor olabilir açıkçası. Kişinin niyeti ciddiyet, onu söyleyebilirim. Yani olası süreci düşünüyor gibi. Ha, olursak nasıl olur? Benim hayallerim var. Benim işte şöyle bir temennim var. Olacak mı? Yapacak mı? Uyum sağlayacak mı? Bunları çok düşündüğünü görüyorum arkadaşlar. Evet. İkinci deste için de yorumum bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Beğendiğiniz takdirde beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.